Bugün arkadaşlar sizlerle beraber mükemmel bir video ile karşınızdayım. Çünkü bugünkü videomuz diğer videolarımızdan farklı olacak ve bugünkü videomuzda bana gelen mükemmel bir hesap ile karşınızdayım ve bu hesap artık benim arkadaşlar. Yani arkadaşlar hesaba hiç bakmadım. Bakın yemin ediyorum hiç bakmadım. Şimdi daha yeni girdim hesaba. Bakalım hesapta neler varmış. Bizim arkadaşlar Discord moderatörlerini yazmış bu arkadaş işte. Ben de böyle böyle bir hesap var. Ben bu hesabı Muhammed'e vermek istiyorum. Muhammed takılsın demiş. Ben de tamam dedim. Bana arkadaşlar bu hesap geldi. Hesaba hiç bakmadım. Hesabın rekabet rankı ve ölüm maçı rankı doksan bin demir mi var orada? Vay oğlum, bizim gibi gariban böyle şeylere alışık değil arkadaşlar. Ama olsun arkadaşlar, artık yeni bir Muhammet Burak doğuyor. Şimdi bak, hiç lafı uzatmayacağım. Aga onun avradını. Onunu oha çok iyi arkadaşlar. Bir dakika, Auga artı yedi. Şu an aa aa kar dokuz oğlum bir M P T. Farkında mısınız? İlk defa bir garibanın yüzü güldü. Garibanın yüzü güldü ve son...
Yaklaşır kırmızı mavi. Ben bir şey yapmadım abi. Fast life, fast life.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Harbiden yani gerçekten bu hesabın artık benim olması gerçekten mükemmel bir şey. Ben size oğlum L on biri bile artı yedi diyor. Özelleştirmesine bakalım. Özel kartlarına şöyle bir bakalım. Donuyor lan. Aga, Katana sevgililer günü. Bu konu hakkında konuşmak istemiyorum. Oğlum daha on saniye önce bu garibanın yüzü güldü. Z S L üç mü var orada? Anı Süper Lig desenleri olan hesap bana hediye geldi. Eşsiz. Kaç tane eşsiz var lan burada? Tövbe. Oğlum bizim gibi gariban nereden bilsin? Bak hani normalde böyle hesaplara tabii ki de girdim daha öncesinde ama ilk defa böyle bir hesap benim olduğu için seviniyorum. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber bu hesabı baştan aşağı, bakın baştan aşağı kendime göre özelleştireceğim ve onunla rekabetçi oynayacağız. Arkadaşlar bu mükemmel videoyu on saniyede bölüyorum çünkü açıklama kısmına bıraktığım ikinci kanalımda şu anda yepyeni bir video yayında. Uzun süre sonra, yaklaşık bir ay sonrasında oraya yeni video attım. Hepinizi bekliyorum. Açıklama kısmının en üst kısmında ikinci kanalımı bırakacağım. Seni oraya bekliyorum. Gelmezsen çok büyük ayıp edersin. Bekliyorum, gelme. Bu arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. Videoyu başlamadan önce hesap dizelim videoları yapıyoruz bildiğiniz üzere. yirmi bin otuz bin Zula altını sizlere veriyoruz. Bunu kazanmak için aşağıdan videomuzu beğenmeniz, kanalımıza abone olmanız ve bildirimler tuşunuzu açmanız lazım. Çünkü bunlar önemli. Kanala abone olup videoyu beğendikten sonra yorumlar kısmına katılıyorum yazıp Instagram adresinizi bırakın. Ne kadar çok yorum atmak isterseniz atabilirsiniz ama fazla da abartmayın. Benim aklıma şöyle bir şey geldi. Gördüğünüz gibi şu anda hesabın ismi Vuroz değil mi? Tabii ki de ben Vuroz gibi bir isimle kullanmayacağım. Eğer ki bu videoya bakın bir günde iki bin beş yüz like gelirse, çünkü üç bin like istediğimde gelmiyor. Hani üç bin kişi videoyu beğenmiyor. Bizim gibi garibanı kim beğenir ve kim?
Eğer ki arkadaşlar bu videoya bir günde iki bin beş yüz like gelirse yorumlar kısmına atılan en iyi, yani yorumlarda en çok beğeni alan isim önerisini, istediğiniz isim önerisini yazın. İsterseniz Deli Dana yazın, Deli Dana bile geri gelebilir. En çok yorum alan, en, en, en çok beğeni alan ismi tekrar yapacağız. Bir sonraki videoda da onu yaparız. Ama iki bin beş yüz kişinin bu videoyu beğenmesi lazım. Çok fazla abi, A U G'u sınırsız bu arada arkadaşlar. Şimdi bakın ben gidip böyle kullanmayacağım. Tabii ki de sevgililer günü takacağım. Nedeni şu: sevgilisi olmadığı halde sevgililer günü takan iki kişiye kim denir? Muhammet Burak. Sevgilisi olmadığı halde sev... Aga be. Şimdi arkadaşlar ilk başta sevgililer günü taktık. Üst eklenti olarak sevgililer gününe uyumlu olacak. Kırmızımsı bir şey yok. O zaman Megaturni kalsın. Ö oy bir şey söyleyeyim. Oyuncak gitti mi buna? Bir şey söyleyeyim mi? Hafif böyle pembe tonlarında bir şey yok mu ya? Hafif yok abi. O zaman böyle kalsın. Oyuncak kalsın. Zaten tamam. A U G'u böyle bırakalım. Abi sınırsız ve artı yedi olan bir A U G'um var artık. Artık benim de yüzüm gülecek. M altıyı geçebiliriz. Hatta dur şöyle yapalım. Şöyle girelim. M dört A biri boş ver. M dört A biri ben A W P. Aslında A W P sevgililer günü. Ya oha, her videoda her, her şeyde sevgililer günü takma be. Neyse arkadaşlar bunları ben pek fazla yapmak istemiyorum. Çünkü hani kullan Mehmetçik. Mehmetçik oğlum reis be oğlum, şu güzelliğe bak. Şu an var ya seni yiyesim var, yiyesim. Hatta şöyle bir şey söylüyorum. Bu videoyu beğenenlere kocaman bir öpücük yolluyorum. Videoyu beğenenlere gelsin. Şimdi Mehmetçik'e geçelim. A Q Uy, altın desen çok severim. Bunda abi L on bir bir şey söyleyeyim mi? Bu silah artı yedi olduğu zaman oyundaki en güçlü sniper oluyor. Abi bence bu hesabın özelleştirmesini bozmayalım. Çünkü gerçekten çok iyi bir he, özelleştirme yapmış. Gerçekten çok iyi olmuş. Dediğim gibi eğer ki bu videoya iki bin beş yüz like gelirse arkadaşlar bir sonraki videoda bu hesabın ismini yorumlar kısmında en çok beğeni almış isimle değiştireceğim. İstediğiniz ismi yazabilirsiniz. İsterseniz Takkeli Muhammed Hoca yazın. İsterseniz Takkeli Burak. İster istediğiniz ismi yazın. Onu bir sonraki video... Aa, kanuni desen. Bir şey söyleyeyim mi? Bu kanuni galiba bir tek bu silahta var. Yani evet evet ya, yanlış hatırlıyor olabilirim, bilmiyorum. Şunları şu... Abi bir şey söyleyeyim mi? Uf, e-spor Süper Lig deseni var, inanamıyorum ya. Abi artık benim de Süper Lig desenim var arkadaşlar. Artık ben de zenginim. Yes. Şimdi şöyle abi bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten çok iyi ya. Abi ben bunları bozmak istiyorum. Şöyle bir harca kazanına bakayım. <gasps> Sıfır zalı altını. Demek ki bu ay daha önce hiç para yatırılmamış. Biz yatıracağız artık. Aa, bir tane zehir. Hangi silah gelirse onunla oynayacağım. Yani tamam, diğerleri Çeytak geldi. Tamam gelin Çeytak. Bak video içinde challenge yapıyoruz anasını satayım. Te-, Çeytak nerede şöyle bir? Aha da burada. Çeytak. Şimdi şöyle bir çukur takalım. Ben de, ya çukur bu arada hiç izlemedim ama oyundaki çukur deseni gerçekten çok güzel duruyor. Oğlum bu ne? Dur zehir takalım. Ya aslında hiç güzel durmuyor. Onun için şunu takalım.
Bir şey söyleyeyim mi? Kırmızının tonları inanılmaz güzel durmadı mı? Gerçekten çok iyi durdu. Hatta gelin şöyle Ç T A setlere bir yere koymak istiyorum. Şöyle set altıya koyalım bak. Set birde A U G'umuz, set ikide L on birimiz, set üçte A U G'umuz, set dörtte A W P'miz, set beşte Kar doksan sekizimiz, set altıda da Ç T A'mız var. Çayta'mız var. M doksan üç'e özelleştirmesek olur mu? Olmaz tabii ki de. Şöyle M doksan üç'e ben Kuantum ben seviyorum ya. Yani çok kişi M doksan üç'e Kuantum takmayın diyor ama ben seviyorum arkadaşlar. İlk elimizi aldık. Ben ilk elle çok saçma oynadım ama ilk elden asist almışım. Haberim bile yok. Yani bu hesabın hiç ekstrasına bakmadım. Direkt ben maça girdim. Zaten dediğim gibi arkadaşlar size yemin ediyorum bakın. Muhammet Burak arkadaşlar yalan atmaz. Hesaba girdiğim gibi video çektim ve hani kendi doğal tepkilerimi verdim. Zaten sizler de gördünüz. Şok oldum anasını satayım böyle bir hesabı görünce. Hani zaten dedim hani güzel bir hesap hediye ettiklerinin farkındaydım ama bu kadar güzel beklemiyordum açıkçası ama yani yine de çok teşekkür ediyorum. Şuralara bir bak. Aha. Şurada bir cengaver var. Şurayı bir bombaladım. Yer mi? Ananı avradını, burası çok sisli. Kim sis attı lan buraya? Hadi gel. Hadi gel. Üf. İlk killimi aldım. Bu hesapta ilk killimizi aldık arkadaşlar. Vatana millete hayırlı uğurlu olsun. Aha. Ananı avradını. Ananı avradını. Allah lütfen ölmeyeyim. Lütfen ölmeyeyim. Bir dakika. Sık bir kere. Aa, bizim adam bu eli alsın, ben de hiçbir şey bilmiyorum. Yani arkadaşlar o kadar da değil. Şimdi ben ilk elden bir kill almışım. Şimdi elimde arkadaşlar L on bir var. Oyunun yeni metası. Bakın oyunun gerçekten yeni metası. Çünkü gerçekten çok hızlı L on bir. Şuraya bir sis diyelim. Kaç tane sisimiz var? Aa bak sisimiz. Beni lan ben neye tıklıyorum? Hesapta kaç tane Z P, e, kaç bin Z P var? Kaç bin zul altın var? Oğlum hesabın hiçbir şeyine bakmadım. Direktmen video çektim anasını satayım. Bu nasıl bir şeydir lan? Şuraya bir bakacağım. Gelen olursa vuracağım. Bundan sonra bu arada arkadaşlar A U G çekmek istiyorum. Çünkü iki üç eldir sürekli olarak sniper'la oynuyoruz. Ve ben sniper'ı pek fazla sevmiyorum ya. Ben A U G'u da yani sniper'ı seviyorum ama oyun burada lan abi hayatınızda gördüğünüz bütün kolsuzlukları unutun. O neydi lan öyle? Abi gerçekten yani buradan o arkadaşa, yani bizim takımdaki vuramayan arkadaşa seslenmek istiyorum. Kral hani hata olur, hani herkes hata yapar. Yani sonuçta insanoğluyuz ama hani <laughs> o kadar da yapmazsın hani. Hani tamam vuramamanı anlarım, hani elin kaymıştır, mouse'un çalışmamıştır ama abi nasıl vuramadı ya? Neyse hadi bir şey demeyeceğim arkadaşlar. Olur arkadaşlar, zaten biz ciddi oynamıyoruz. Lan senin var ya popişini yiyeceğim ha, gel buraya gel gel. Senin var ya, sen kimin arkadaşına sıkıyorsun? Hayırdır lan? Tamam şu an ikinci kilimizi aldık arkadaşlar. Allah bereket versin. Bunlar bombayı kurdu. Anana ananı ananı ananı. Lan sisim. Ben ne zaman sis kullandım? Oğlum bu sis ne çabuk bitiyor. Dur lan. Bu arkadaş var ya böyle sanki şey gibi bak. Ben bak bu adamda bak bir ışık gördüm arkadaşlar. Bakın bu adam mükemmel vuruşlar çıkartacak. Ben hissettim. Çünkü ben böyle ışığından anlarım, anladım. Böyle adamın gid-, silah tutuşundan anladım. Bu adam mükemmel bir oyuncu. İzleyin bak. Oraya bak bir bak şöyle bak bak bir, bir bak pirefi denedi.
Bu adam var ya, gördüğüm en iyi oyuncu olabilir arkadaşlar. Bakın gördünüz mü? Adamı ilk defa görüyorum. Şu an bir yerimden uydurdum ama çok iyi bir oyuncu. Yani umarım iyidir. Şu an iyi gidiyor. Allah'ım lütfen ölmesin. Lütfen ölmesin. Oh tamam, ölmedi. Reis sana var ya ailecek güveniyoruz. Dedim dedim inanmadınız. Bak şimdi ne oldu? Üf, A W P şov yapmam yok mu peki? Oynat gel bakalım. Oğlum dört kilim var. Allah kahretsin Muhammed. Az... Tamam, adam vurmaya başlıyorum arkadaşlar. Bakın susuyorum ve adam vuruyorum. Ciddi oynarım adam gelmez. Ciddi oynamam adam gelir. Bu nasıl iş ya? Hii. Ya ben nasıl yine tek başıma kaldım? Vallahi var ya, bizim takıma küfür edersem arkadaşlar hiç kusura bakmayın. Siz benim hiç küfür ettiğimi duydunuz mu? Duymadınız. Şimdi duyacaksınız. Lan kolunu gördüm. Lan! Rıza Baba selamünaleyküm. <laughs> Manyağa bak.